Onlarca yıldan beri sınava hazırlanan çocuğun yapacağı ilk şey aslına bakarsanız dershaneye gitmek. Şimdi artık alternatif olarak eğitim koçluğu vesaire gibi hizmetler ortaya çıktı. Ve tabii ki artık sizler dershane mi eğitim koçu mu ikileminde kalabiliyorsunuz. Şimdi ben dershaneye giden öğrencilerin çok önemli bir kısmının dershaneye uygun olmadığını düşünüyorum. Burada özellikle altını çizmek isterim. Dershanelerin de yararlı olmadığını düşünüyorum gibi bir algı oluşturmak istemem. Hızlıca dershaneler kimler için uygun ondan bahsedeyim. Eğer okulunuzdan verim alamıyorsanız, dersi bir kere de dinlediğiniz zaman anlayamıyorsanız, anlamlandıramıyorsanız gidip bir başka yerde tekrar bir ders dinlemek, ardından soru çözümü yapmak ve tabii ki düzenli denemelere girmek bizim için önemli olabilir. Hatta benim çok zamanım var, bir dershaneye gitsem de orada bir tempo tutsam dediğimiz kişilerdenseniz evet, dershane sizler için uygun olabilir. Ancak okulunuzda herhangi bir problem yoksa, bütün öğretmenleriniz bu noktada sizlere verim sağlayabiliyorsa, düzenli denemelere girebiliyorsanız tekrar bir dershaneye gidip ders dinlemeniz çokça mantıklı olmayabilir. Bu noktada evdeki sürecinizin organize edilmesi okul başarınızı, sınav başarınızı doğrudan arttırabilir. İşte bu durumlar içerisindeyseniz öğrenci koçluğu, eğitim koçluğu sizin için oldukça faydalı olabilir.